Valla korsanına orijinalden önce Türkçe yama çıkan ilk oyun.
Bir yangın gözetleme kulesinde yalnız kalmak ilk başta huzurlu gelebilir. Ama geçmişin duman kadar sinsice yaklaşırsa her şey bir anda alev alabilir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılının yazında Wyoming'in ormanlarına götüren birinci kişi bakış açısından oynanan etkileyici bir anlatı sunuyor bize oyun. Sen Henry'sin. Hayatındaki büyük bir kırılmadan sonra medeniyetten uzaklaşıp orman yangınlarını izlemek üzere bir kulede göreve başlıyorsun. Tek iletişimin telsizle sesini duyduğun bir kadın Delilah. Ancak işler çok geçmeden garipleşmeye başlıyor. Oynanışa gelecek olursam oyunda aksiyon ya da savaş yok. Yalnızca keşif, diyaloglar ve gizemli bir atmosfer var. Çevreni inceleyerek ipuçlarını topluyor, geçmişin ve bulunduğun bölgenin sırlarını keşfetmeye başlıyorsun. Seçtiğin diyaloglar karakter ilişkilerini ve oyunun tonunu etkiliyor. Bize anlattığı şey ise yalnızlık, kaçış, pişmanlık ve insan ilişkileri üzerine derin bir psikolojik anlatı sunuyor. Bir yandan ormanın huzurunu hissederken diğer yandan zihninin kıvrımlarında kayboluyorsun. Görünürde hiçbir şey olmamış gibi duran o sessiz ormanda her şeyin yanlış gittiğini fark etmeye başlıyorsun. Eğer karakter odaklı, ağır atmosferli ve hikayesiyle derinden sarsan oyunları seviyorsan bence Firewatch seni içine çekecek.
Bir daha beğenin. Bizi takip unutmayın.
Ahmad Mosin.